Değerli dostlarım, Profesör Doktor Abdülreşit Rahmeti Arat Hoca'nın tercümesiyle Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'ini okuyoruz. yirmi üçüncü bölümün birinci kısmını okuduk. Üç kısma ayırıyoruz yirmi üçüncü bölümü biraz uzun diye. İlk kısım, ilk kısmı bin dört yüz on beşinci beytte bıraktık. Şimdi bin dört yüz on beşinci beytten itibaren ikinci bir kısım daha okuyacağız. Ondan sonra üçüncü kısımla yirmi üçüncü bölümü tamamlamış olacağız. <clears throat> bin dört yüz on beşinci bölüm beytte ne dedi? Aytoldu ölüm döşeğinde hükümdara vasiyetname yazdırıyor oğluna, Ödülmüş'e. Ne diyor hükümdara? İnsanlara kaba söz söyleme. Kaba söz alev alev yanan bir ateştir. Sakin, halim selim ve yumuşak huylu ol ve böylelikle bütün iyiliklere elini uzat. Bakın buradan insanın aklına hemen şey de geliyor. Biliyorsunuz Musa ile Harun aleyhisselamları, yani Musa ile Harun peygamberleri Cenab-ı Allah Firavun'a gönderdi. Ne dedi onlara? Ona gidin, yumuşak söz söyleyin dedi. Bak burada da e, Kutadgu Bilig'de e, Aytoldu hükümdara sakin, halim selim ve yumuşak huylu olmasını tavsiye ediyor. Önünde uzun bir yol, bir sefer vardır. Akıllı olan bu yol için azığını iyi hazırlar. Hangi yolu? Ölüm ve sonrasının yolu. Ey devletli hükümdar, sen saray ve köşkler yaptırma. Kara toprak altında senin evin hazırdır. Yüksek, geniş ve süslü sarayların burada kalacak, yani dünyada kalacak. Sen de inleyerek karanlık toprak evde yatacaksın. Niçin bu altın gümüşten hazine topluyorsun? Senin hissene düşecek şey iki parça bezden ibarettir, kefenden ibarettir diyor. Şair buna benzer bir söz söylemiştir. Şairin bu sözü bak, söze yol açar. Gafil insanoğlu çok mal toplar, toplar. Kendisine yemek nasip olacak mı? Bunu düşünmez bile. Zenginleşip bütün dileklerine kavuşunca ömrü de sona erer ve canı uçar gider, ondan uzaklaşır. Ey hükümdar, avunma ve huzura güvenme. Bu avunman ve güvenmen senin gaflet, seni gaflet uykusuna düşürür. Dünya uğrunda hayatı boşuna harcama. Dünya geçicidir, sonra sana zorla zahmet çektirirler.
İpek sırma ile örülen vücudun kara toprağa girecektir. Ey hakim! Seni avutan zevklerinle avunan vücudun kara toprak altında gizlenip sırt üstü yatacaktır. Sarsmayan rahvan küheylan attan inip aciz içinde, acziyet içinde eğersiz bir ağaca bineceksin. Ne o? Tabut. Bunları düşün ve ölüme hazırlan. Yarın bu kara yer altında pişman olma. Her işe Allah'tan başarı dile, tevfik dile. Bil ki sana ancak Allah yardım edebilir. Başarı Allah'tandır. Yani tevfik Allah'tandır. İyi veya kötü ne gelirse ona razı ol. Kazaya boyun eğ, ağzını bozma. Eğer her iki dünya beyliğini istiyorsan en iyisi budur. Sen şu beş işe yaklaşma. Şimdi beş tane iş söyleyecek. Bunlara hükümdara diyor ki bunlara sakın yaklaşma. Harama karışma, zulüm etme, insan kanı dökme, düşmanlık besleme, kin gütme. Yani harama karışma, zulüm etme, kan dökme, düşmanlık besleme ve kin gütme. Ne kadar güzel. Sonra şarap içme, fesattan uzak dur, dur, alkol alma diyor. Ondan kaç, bunlar daima mülke ve saltanata halel veren şeylerdir. Eğer devamlı ve ebedi beylik istiyorsan adaletten ayrılma ve halk üzerinden zulmü kaldır. Ey hükümdar, sen bugün halkın başında bulunuyorsun. Halkı gözet, aklın başında ve uyanık ol. Halkı gözet. İyilik neydi? İyilik fayda, faydalı olmak demekti. Yani halkı gözet, ona, onun için faydalı şeyler yap. Hükümdarların omuzlarına ağır yük yüklenmiştir. Ey iyi huylu, iyi huylu insan, ihmalkar olma, tedbirli davran. Vücut arzusuna tabi olan insan nefsinin esiridir. Onun esiri olma, olursan da kendini kurtarmaya bak. Yani heva ve heveslerinin esiri olma. Geçirdiğin hayat rüzgar ve tipi gibi geçti. Kalan hayatın daha ne kadar saltanat temin eder ki sana? Kalan ömrünü, ömrünü artık boşuna geçirme. Kendini günah ve, günah ve kusurlardan temizle. Bil ki dünya sana vefa edecek değildir. Bu geçici dünyadan sana lazım olan azığını al. Yani ölümün ne zaman geleceği belli olmaz. Yaş kemale ermiş. Hükümdara söylüyor, devlet başkanına söylüyor. Takva sahibi ne der dinle. Dünyada takva sahibi insanlar muvaffak olurlar.
Bu dünya bir konaktır, sen kendini kervan say. Bir kervan konakta ne kadar kalabilirse o kadar kalacağını ümit et. Dünya bir saraydır, bir kazanç yeridir. Buradan oraya götürebileceğin ne varsa götür. Para biriktiriyorsun ya, kefenin cebi yok, onu oraya koyamazsın. Saltanat, saraylar, atlar, hanlar, hamamlar, arabalar, bunların hiçbiri mezara girmeyecek. Yani buraya götüremezsin, götüreceğin şeyleri al diyor. Sen buradan göç edeceksin, göç yükünü önceden gönder, ancak lüzumlu olanlara, lüzumsuzları bırak. İşte ben gidiyorum, bana bak ve ibret al. Burada kendin için iyi bir ad bırakmaya gayret et. Ölmek üzere bulunan ihtizar halinde öğüt ve nasihat vererek ölen insan ne der dinle. Yani kendisini söylüyor. Beni dinle. Ölmekte olan insan yaşayanlara nasihat eder. Sen onu dinle ve gönlüne yerleştir. O der ki ey diri, sen gafil olma, uyan, ben gaflet ettim, şimdi yıllarca pişmanlık içinde yatacağım. Ey hükümdar, bu saltanatın uzun sürmesini istersen şu birkaç işi yap, şu birkaç şeyi de terk et. Adaletle iş gör, buna gayret et, hiçbir zaman zulüm etme. Yani adalet zulüm. Allah'a kulluk et ve onun kapısına yüz sür. İkincisi, birincisi adaletle iş gör. İkincisi, gafil olma, dikkatli ol, uyanık dur. Sana başkasının yüzünden ansızın bir suç isnat edilmesin. Yani yanlış bir iş yaparsın, seni tuzağa düşürürler bir iş yaptırarak. Sonra birçok kötü ad seninle müsemma olur, atlanır. Ömür boyu onlar senin defterine seyyiat, günah gibi yazılır. Heves ve öfke anında hiçbir iş yapma. Öfkeliysen bir iş yapma. Her iki halde de dişini sık sabret. Ne derler? Öfke gelir, göz kızarır, öfke gider, yüz kızarır. Yani öfkeliyken gözün kızarmış, iş yaparsan öfke geçince yüzün kızarır. Çünkü öfkeliyken yapacağın işler senin yüzünü kızartır her zaman. Bu birkaç şeye dikkat edersen memleket gözetilmiş olur. Saltanat uzun sürer ve sana sulh ve sükun temin eder. Bütün iyilere hürmet göster ve onları yükselt. Kötülere yüz verme, onları kapına dahi yanaştırma.
Kötü teamül kurma, yani kötü adet bırakma arkanda. İyi kanun koy, ömrün iyi geçer ve saadet sana yar olur. Ey hükümdar, meşhur alim ne der dinle, bu sözden sen kendine hisse çıkar. Ey kanun yapan, iyi kanun koy. Kötü kanun yapan kimse daha hayatta iken ölmüş demektir. Ey hakim devlet adamı, kötü teamül koyma, kötü kanunlarla dünyaya hükmedilmez. Bir kimse kendi zamanında kötü teamül vaz ederse, kendisinden sonra kötü bir nam, isim bırakmış demektir. Bir kimse iyi kanun vaz edip bıraktı mı, adını ayakta kalmasını temin etmiş demektir. Ey hükümdar, dikkat et, kendini şaşırma, aslını unutma, bunu daima hatırında tut ve düşün. Ey iktidar sahibi, kötü hareketleri benimseme. Kötü hareket seni her iki dünyada inletir. İktidara geldin ve halka yakın oldun, dikkat et. Sonra bu ömür efsusla geçer. Bu dünya geçicidir, sen onu şimdiden geçti bil. Ölüm muhakkak gelecektir, sen onu karşına artık geldi bil. Benim halime bak. Ben öğüt ve nas benden öğüt ve nasihat al. Yarın pişman olma. Sen bugün henüz dirisin. Yani nasihat alıp doğru şeyler yapabilirsin. İnsan ölünce ondan bir miras kalır. Ey bilgin, benim sana mirasım da işte budur. Ey hükümdar, benim en çok sevdiğim insan sensin. Faydalı mirasımı sana bırakıyorum. İnsan için faydalı miras sözdür. Miras olarak kalan sözü tutmanın yüz türlü faydası vardır. İşte şimdi sözün doğrusunu yazıp bıraktım. Beni hatırla ve bu sözlerimi unutma. Ne kadar çok yaşarsan yaşa ve ne kadar hayatta kalırsan kal, dikkat edersen en son karşılaşacağın şey ölümdür. Şüphesiz bir gün nihayet ölüm gelecektir ve bütün canlıların canını alacaktır. Davetçinin gelmesine hazırlanmak ve uzun yol yürümek için hazırlık yapmak gerekir. Davetçi kim? Azrail aleyhisselam. Seni davet edecek. Ona hayır deme şansın da yok. Yani ölüm böyle bir şey. Ölümden kurtulmak için bir çare yok. Bunu bil ve ölüme hazırlan ve ancak bunun için lazım olanları al. Akıllı ere, aklı eren ve ölümü ölmeden önce anlamış olan insan ne der? Dinle. Ölümün sırası nöbetle gelir. Ölüme her an kendini hazır bulundur.
Gümüş kuşak bağlayarak işte ben diyenin kuşağı ölüm tutunca kopar. Yani böyle çok işte ben artık hakimim, büyüküm, burada kral benim, kanun benim, başkan benim. Ölüm gelir, o senin kuşağını tutar ve koparır. Ey hükümdar, işte ben senin hakkını ödedim, bana gösterdiğin yakınlığın karşılığını yerine getirdim. Bu zamana kadar sana danışmanlık yaptım ve sana çok güzel bir vasiyetname bırakıyorum. Bütün iyilikler için Allah sana tevfik ihsan etsin, başarı ihsan etsin. Bana gösterdiğin yakınlığın karşılığını yerine getirdim. Yiyecek ve giyecek hususunda da bu iyiliklerin sana hayrı dokunsun. Bu yaptığım iyilikler her türlü konuda sana hayrı dokunsun. Ömrünü sıhhatle geçir. Çok seneler yaşa, saltanatın sevinç ve huzur içerisinde geçsin. Bu sözlerim sana karşı içten bir bağlılığın nişanesidir. Ey güzel yüzlüm, sağ ve esen kal. Ey devletli hükümdar! İşte ben gidiyorum, oğlum bu ciğerparem burada kalıyor. Onu yalvararak Allah'a emanet ettim. O isterse yanar ateş içinde de olsa onu korur. Kim? Allah. Senden dileğim şudur. Ona nezaret et, kendinden uzaklaştırma, yoksa o yabani bir diken gibi olur. Allah her şeye bir sebep yaratır, iyi ve kötü her şeyi o nasip eder. Çocukların iyi veya kötü olmalarına anne ve babaları sebep olur. İşte onun babası olan ben bugün ölüyorum, oğlum küçük yaşta yetim ve öksüz kalıyor. Eğer bu hizmetkarın sende bir hakkı varsa sebep ol ve onu iyi yola sevk et. Yani onlara sahip ol. Gözden uzak bulundurma, ona fazilet ve bilgi öğret, onu yetiştir diyor. Yani onu okut. Bilgi ve fazilet ile memlekette mevki sahibi olsun. Kim olsun? O olsun. Sen ona onu ver demiyor. Dikkat edin, bakın burada hakkı ile bir yerlere gele- gelecek şekilde onun önünü açacak tavsiyelerde bulunuyor. Tavır ve hareketi makul, muntazam ve iyi ahlaklı, hizmete layık ve meziyet sahibi olsun. Yani böyle yetişsin diyor. Serbest ve başıboş bırakma, sıkı tut ve kötü hareketlerine mani ol. Çocuk sıkı bir terbiye altında bulundurulursa sonunda bahtiyar olur. Tecrübe ile anlayarak, bilerek söyleyen ve işin künhüne vakıf olan pir ne der dinle.
Oğula bilgiyi henüz küçük iken öğret. Küçüklüğünde bilgi öğrenirse hayatta muvaffak olur. Gerekirse oğula kıza acımadan dayak at. Günümüzde tabii ooo işte bu dayak falan şöyle böyle bir sürü şey çıkarılabilir ama bizim büyüklerimizin bir sözü vardır, derlerdi ki dayak cennetten çıkmadır diye. Yani ne diyor Kutadgu Bilig'te? Gerekirse oğula kıza acımadan dayak at. Dayak oğula kıza bilgi öğretir. Yani onlara ders verir. Oğul kız küçüklükte ne öğrenirse yaşlanıp ölünceye kadar onu unutmaz. Şimdi tabii böyle dayak attan kastı siz onu terbiye yolunda atılacak olan dayaktır. Yoksa çocuğu sizden tamamen soğutacak, korkutacak, pısırık hale getirecek, kıyıya köşeye çektirtecek, çekecek şekilde kendisini toplumdan uzaklaştıracak şekilde dövmeyi kastetmiyor. Yani onu disipline etmek için, belli bir raya sokmak, eğitim vermek, öğretmek için bunu yapabilirsin. Bunu yap diyor, yapabilirsin demiyor. Yap, dayak at. Oğlu da bunları yazıyor tabii. Ve bunları da duyuyor. Eskiden veliler, önceden veliler, babalar veya anneler çocuğu öğretmene götürürken derlerdi ki işte eti senin, kemiği benim. Yani vuracağın şeyleri nereye vurursun? Ete vurursun. Yani dayağı atabilirsin. Kemik, omurga, esas o bende. Yani çocuğu bu şekilde terbiye edersin derlerdi. Çocuk da bunu görüyor. Bak işte bu büyüyünce şuna şu makam ver, bu makam ver demiyor. O makamda hizmet edebilecek kaliteye ulaşması için gerekenleri söylüyor. Çocuğu da duyuyor. Sonra ne diyor? Mektubunu tamamladı. Bu şekilde tamamlıyor mektubunu. Dürüp bağladı. Eliyle uzatarak oğluna verdi. Bakalım bir sonraki bölümde neler demiş Aytoldu oğluna ve biz de burada bunları okuyarak hep birlikte istifade etmiş olacağız. Sabırla dinliyorsunuz. Teşekkürler ediyorum ve hoşça kalınız diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.